Tesellüm ekranıma üç şekilde girmemiz mümkündür. Birinci olarak nakliye otomasyonu sevk işlemleri tesellüm menüsünden. İkinci olarak üst taraftaki kısa yollardan girmemiz mümkün. Üçüncü olarak da kısaca kısa yol tuşlarını kullanarak C T R L tuşunu kullanarak tesellüme girmemiz mümkün. Menü üzerinden tesellümü çift tıklayarak tesellüm ekranımı karşıma getiriyorum. Şu an tesellüm açık olarak karşıma gelir. Yetkiye bağlı olarak bu kapalı olarak da gelmesi mümkündür. Şu an mesela ekranım pasif durumda. Yeni butonum aktif. F sekiz tuşu ya da yeni tuşu bu butonu kullanarak tesellümü açıyorum. Gönderen ünvan bilgilerini giriyorum. Örnek veriyorum, A S olarak yazdım. Enter'a bastım. Girmiş olduğum ünvan bilgileri doğrultusunda A S yazdığım için benim karşıma şu an arabulu ekranında A S ile başlayan bütün müşterileri sıralayarak getirdi. Bunun içerisinden Asmetal Road firmasını seçelim. Asmetal Road firmasını seçtik. Enter'ladığım takdirde, seçimi gerçekleştirdiğim takdirde alıcı kısmına geçmektedir. Geçiyor direktmen. A D olarak da alıcı firmayı yazıyorum. İsterseniz tabii ki ünvanı daha fazla da yazabilirsiniz. Mesela A S A D Metal olarak yazdım. Örnek veriyorum. Böyle bir müşteri kaydı bulunamadığı için yeni bir müşteri kartı içmi, açmak istiyor musunuz sorusuyla karşı karşıyayız. Hayır diyorum çünkü içeriden seçili bir, içeride hazır bulunan müşterilerden kullanacağım. A D olarak yazdım. Buranın içerisinden bir tane firmamı seçiyorum. Ada Metal L T D'yi seçelim. Enter ile ilerliyorum her zamanki gibi. Miktar kısmına geçtim. iki gelen malın iç birimi, koli, adet, parça şeklinde. Zaten buradan kayıtlı birimler içerisinden seçimi gerçekleştiriyorum. Yeni bir birim söz konusu zaten. Şöyle örnek veriyorum ben. Şöyle bir yazayım. Enter'ladım. Böyle birim yok, eklemek istiyor musunuz diyerek birim listemin içerisine beni yönlendirecektir. Hayır diyorum. Adet olarak girdim. Kilo değeri. Varsa kilo değerimi yazıyorum. bin beş yüz. Enter'la devam ediyorum. Çarpı, çarpan işaretimiz var. Burayı da space tuşuyla işaretleyip işareti kaldırabilirim. Buranın fonksiyonu birim fiyatı hesaplarken eğer çarpan işaretini verdiysem birim fiyatı kilo ile çarparak tutarı hesaplıyor. Eğer çarpan işareti yoksa birim fiyatı adetle çarparak hesabımı gerçekleştirecek. Çarpan vermeden devam ediyorum. Gelen ürünün içeriği makine dedim. üç Y T L verdim. Birim fiyatı adetle çarpı. iki adet olduğu için birim fiyatı adetle miktarla hesaplayarak tutarımı yazdım.
Müşterinin risaliye numarası, gelen evren müşteri risaliye numarasını giriyorum. Arama kriterlerimde müşteri risaliyesi olduğu için yazarsam daha sonra geçmişe dönük bilgilerde, aramalarda müşteri risale numarasından da bulmam mümkündür. Enter ile ilerliyorum. İkinci satıra geçiyorum. İkinci satırda girmek istediğim başka bir ürün varsa bunu da giriyorum. üç koli şeklinde devam edeyim. Kilo girmedim. Kilo değeri vermedim. Kalıp olarak girelim bunu da. Yine birim fiyatı dört lira yazdım. Yine gitti miktarla hesaplamamı gerçekleştirdi. Aynı risalenin içerisinde geldiği için bir daha yazmama gerek yok. Bu sefer de kilolu bir değer girelim. dört parça paket olarak yapalım. bin diyorum. Kilo. Çarpan işaretimi veriyorum. Yine makine diyeyim. Birim fiyatı girdim. Bu seferki hesaplamamı da kiloyla çarparak hesapladı. Çarpan değerini işaretlediğim için. Burada fiyatları, birim fiyatları boş geçerek direkt tutarı da yazabilirim. Ama birim fiyat biliniyorsa birim fiyat üzerinden hesaplamayı kendi otomatik olarak yaptırıyorum. Enter'leyerek devam ettim. Başka bir satır girmek istemiyorum. Enter'le devam ettiğimde ödeme tipime de geçiyorum. Ödeme tipini space tuşunu kullanarak ya da boşluk tuşunu kullanarak açabilirim ya da ok işaretlerini gördüğüm yerlerde mouse'u kullanabilirim. Şu an ödeme şekillerim karşımda. Peşin ödeme, ücret alıcı, bedelsiz şeklinde. Peşin ödemeye çeviriyorum. Buradaki fatura alanında faturanın kime çıkacağını göstermektedir. Peşin ödeme yaptığım için Asmetal firmasıyla faturanın çıkacağını gösteriyor. Devam ediyorum. Açıklama kısmı. Buraya herhangi bir açıklama, kendinize ait istediğiniz bir açıklamayı yazmanız mümkün. E N O. E N O'nun açıklaması şöyle. Kısaca C T R L tuşu ile zaten içerisine girebilirim. Ya da direkt ben üç noktayı tıklayarak Emanet No ekranı açabilirim. Emanet No'dan kastımız bu ürünü farklı bir nakliye firması size getirdiyse ve bu nakliye firması sizden tabii ki otomatik olarak alacaklanacaktır. Buradan örnek veriyorum. Mesela A D dedim. Burada herhangi bir firma seçeyim. Tabii bunlar ara nakliyeci değil ama seçmeyle gerçekleştirelim. Ada Kimya'yı seçtim. Ada Kimya'nın belge tipi ne? İrsaliye mi? Fatura mı? Fatura olarak girdim. Gönderenin belge numarası.
Ara nakliyecinin belge numarası yirmi üç iki yüz otuz dört yapalım. Tutar. beş milyonluk bir alacaklanacak şu Ada Kimya firması bu ürünü getirirken beş milyona taşımış bana getirene kadar. Kaydet diyorum ve Ada Kimya firması fişimi kayıt altına aldıktan sonra tesellüm fişimi beş milyon olarak benden alacaklı konuma geçecek. Ben de tahsilatımı yaparken tabii ki emanet tutarında fiyatım içerisine dahil ederek tahsilatımı gerçekleştireceğim. Kaydet dedim. dokuz nolu emanet no'su oldu. Enter ile devam ettim. Şu anda fişim, fiş açma ekranım bitti. F on tuşunu kullanarak kayıt altına alacağım ve printer'ımdan yazdıracağım. F on dedim. Şu an yazıcıma gönderdi. Evrağım yazıcıdan çıktı ve yeni kayıt ekranı karşıma tekrardan geldi. Şu an Asmetal firması ikinci bir gönderimi söz konusuysa devam ediyorum işlemi enterlayarak. Eğer Asmetal firmasının dışında başka bir firmaya yazacaksam eğer, zaten burada gönderen sil butonunu da kullanabilirim. Bu, buradaki kısa yol tuşları gönderenle ilgili kısa yol tuşlarımdır tamamen. Şu sağdakiler de alıcı firmaya ait kısa yol tuşlarımdır. Buradaki içerik kısa yolumun fonksiyonu müşteri kartına direktmen geç, geçiş sağlar. Buradan gerekli bilgileri düzeltebilirim. Gönderen sil şu alanı, ünvan kısmını, gönderen firmayı içeriğini boşaltmaktır. Şu şekilde hemen Asmetal direktmen hücreyi boşalttı. Asmetal tekrardan yazalım. Gönderen bilgiden kastımız Asmetal firmasını daha önceden gönderimlerini buradan görebiliyorum. Geçmişe tarih, geçmiş tarihe göre sıralı bir şekilde karşıma getirir. Tesellüm numarası, alıcı firmanın ünvanı, miktarı, adedi, hangi toplu taşıma irsaliyesiyle çıktığı, ödeme tipi, kesilmişse fatura numarası, hangi araçla gittiği şeklindeki bilgilere buradan ulaşmam mümkün. Şube alıcı bilgide tam tersini düşünelim. Asmetal'e gelen ürünlerin bilgilerine buradan ulaşmam mümkün. Üst taraftaki alanların peron no bir, aynı anda iki araç birden yüklemiş de olabilirim. Bir nolu araç şeklinde şu an yüklememe her zaman otomatik olarak bir geliyor zaten değer. İki nolu da diyebilirim. Taşıma irsalemi yaparken de tabii ki iki nolu perondaki fişlerimi çağırdığım zaman onları ayrı bir şekilde karşıma getirecektir. Tarih otomatik olarak günün tarihini alarak zaten karşıma gelmektedir. Verilen hizmet numarası, verilen hizmet fatura numarasının daha önce kesmiş olduğum tesellüm fişlerimin faturaları kesildiyse burada numarası yazmaktadır. İrsale numarası da hangi toplu taşıma irsalesiyle hangi şubeye gittiğini buradan görebiliyorum. Gönderen şube, alıcı şube. Şu an bir önceki fişimdeki, şöyle hemen bir önceki fişe geri dönelim. yirmi beş. Şu an ben tesellüm numarasının üzerindeyken direkt ben silerek yirmi dört de yazabilirim. Enter'layabilirim ya da page up tuşunu kullanarak bir önceki fişe geri dönüşünü sağlayabilirim.
Şu an buradaki geç, bir önceki fişimdeki gönderen şube on altı bin bir Bursa. Benim buradan giden, benim buradaki şubem. Alıcı şubede Ada Metal firması otuz dört bin bir İstanbul firmasıymış. İstanbul şubesine ait olan bir firma. Şu zaten burada varış şubem otuz dört bin bir İstanbul. Yani ben toplu taşıma irsalimi yaparken otuz dört bin bir fişlerimi çağırdığımda bu tesellüm fişi karşıma gelecektir zaten. Yeniden devam edelim. İkinci bir fişe geçelim. Asmetal Rot yine aynı şekilde karşıma geldi. yirmi beş numaralı tesellüm fişim. Benim tesellüm fişim ekranımdaki tesellüm numarasıyla yazıcı üzerindeki tesellüm numarası birbirine eşit eş olarak devam etmektedir. İki değer de aynı olmak zorundadır. Çünkü arama kriterlerimde örnek veriyorum, benim buradaki tesellüm evrak numaram yirmi beş, yazıcıdan çıkan numara farklı bir numara ise tabii ki karşılaştırma yapmam söz konusu olmayacaktır. Bu yüzden dolayı ikisinin de eşit bir şekilde devam etmesi gerekmektedir kesinlikle. Devam edelim. A F yazalım. Bu sefer İzmir firması alıcıyı seçelim. A F Kozmetik seçtim. Müşteri şubesiyle uyumsuzluk var, değiştirelim mi? Buradaki uyarının anlamı, bir önceki açmış olduğum tesellüm fişi İstanbul'a giden bir müşteriye aitti. Bu seferki de İzmir'e giden bir müşteriye ait olduğu için bu uyarıyı veriyor. Yani varış şubemi değiştireyim mi sorusunu soruyor size. Tabii ki değiştireceğiz. Çünkü bu aracın benim İzmir'e giden bir araç olduğu için İzmir toplu taşımam içerisine gözükmeyecektir. Ve o yüzden dolayı evet dediğim takdirde varış şubem otuz beş bin bir İzmir olarak değişti. Tabii ki siz bu, e, fişi yine isterseniz sonradan onu buradan mesela değiştirebilirsiniz. Gerekli şubesine. Mesela İstanbul'a da gönderebilirsiniz. Hayır diyorum. İstanbul arabasına da dahil etmiş olabiliyorsunuz buradan kesinlikle fişimizi. Tesellüm fişimi açma ekranımız bu kadardır.